Merhaba oyun severler, yepyeni bir OSM videosuyla yine karşınızdayım. Evet, 4-3-3 ne sunmuş? Şurada kanalımıza hemen gidelim. Mayıs başlangıcıyla 4-3-3B güzel bir taktik sunmuş sizlere. Yenilmezlik taktiği, yalnız orada dikkat edin. Neye, kime, neden yenilmiyor? Orası önemli. O yüzden yenilmezlik taktiği. Hani burada amaç insan kandırmak değil. Evet, başlık ilgi çekmek amacıyla, başlık doğru da neden? Doğru takımı kullanırsan yenilmezlik taktiği ve kesinlikle yenilmezsiniz. O kadar netim. Önemli olan orada kime, neden, ne zaman kullanılmalı, niçin bu taktiği kullanıp da yenilmiyoruz onu anlamak. Bugün de 4-3-3A'yı sizlere sundum. Siz bu taktiği tabii ki izlerken ayın 4'ünde izlemiş olacaksınız. Ayın 3'ündeyiz. Bir gün önceden çekiyorum ki ben de en azından videoda sıkışıklık olmasın. Rahat rahat sizlere videoları sunayım, taktikleri sunayım diye böyle bir uğraş içindeyim. İnşallah taktikler yine dümdüz fişek gibi devam ediyordur. Bu arada Hamza Ayaz, yani beni seven herkesi lütfen şu PUBG videoları zaten çok kısa. Bu 8 dakikamış ama öbürü mesela çok kısa. Burada PUBG ile ilgili bilgiler var. Evet, PUBG'yi sevmiyorsunuzdur, ilgilenmiyorsunuz ama en azından trendleri düşsün diye lütfen izleyin, tıklayın. En azından onun fullleyin, hani izlensin arkadaşlar. O ne kadar çok izlenirse trendlere, önerilere, adamlar PUBG yazdığında en azından önerilenlere biz düşüyoruz. Bu yüzden çok değerlisiniz izlemeniz. Lütfen burada da desteğinizi bekliyorum. Hatta izleyenler lütfen altına selamlar yazarsa ben anlarım zaten. Çok teşekkür ederim şimdiden. Evet. Şimdi burada bir de platin üyelik var arkadaşlar. Herkes soruyor platin üye gruba bireysel taktik almak istiyorum falan diye. Burada platin üye oluyorsunuz. Platin üye olduğunuzda ben sizi WhatsApp grubuna alıyorum. WhatsApp'ta maç maç. Maçınız hiç fark etmez. Bot da olsun, sağlam rakip de olsun, eşit rakip de olsun. Evde, deplasmanda takımınıza göre. Tabii ki burada OSM adına her şeyi konuşabilirsiniz rahatlıkla, sorular falan. Gayet güzel bir grubumuz var. Orada atanlar %95'lik bir galibiyet oranıyla devam ediyoruz. Galibiyet arada beraberlik, bazen ezip de yenildiğimizde oluyor. Çünkü bu oyunun algoritması belli değil ki kimse kimseyi kandırmasın. %100 asla gelin %100 yenersiniz demem de öyle insan kandırmış oluruz. Ama ben katılmak istemiyorum, yine de kanala faydam olsun diyorsanız burada gümüş üyelik var. Gümüş üyelikte sadece bastığınızda kanala bir çorbanın tuzunu atıyorsunuz. Zaten burada gümüş üyelik 30, platin üyelik 50 TL. İlgilenen soran arkadaşlar var. Onlar için de en azından bir ön bilgi olsun. Evet, şimdi burada Hemen şöyle bir neler yapmışız beraber bakalım. Burada 64 puanla gördüğünüz gibi lideriz. Burası bitti aslında. Şöyle göstereyim. Dün de finalde hayret rakibim şey atar diye, kamp atar diye bekliyorum ama herhalde kamp şeyini doldurdu. %70'de dünkü, evet şu var ya, bak şu taktikte göstereyim hatta. Bu kuruldu büyük ihtimalle. Bak gördüğünüz gibi 70, 70, 75 burada rakibe göre çok agresif oynadım ben. O da çok agresif çıktı. Evet, bunu aslında normalde agresifte bırakın. Ben risk aldım. Riskin faydasını gördüm. Bu ters de tepebilirdi. Yeşil, sarı, mavi hakemde agresifte kullanmanızı şu 4-3-3A'yı tavsiye ediyorum. Benim gibi ben riski seviyorum. Siz riski sevmiyorsunuz. O yüzden bence kritik maçlarda da şey yapmayın. Bak burada ligde şampiyon olduğum halde yine de rakibime analist atıyorum ki rakibimi ve oyunu kale aldığımı gösteriyorum arkadaşlar burada. Evet, şimdi gelelim kendi ana taktiğimize 5-3-2. Burada önemli olan iki unsur var. En iyi iki forveti ileri koy. Sağ sol fark etmez. Burada en iyi iki forvet önemli. Onlar şöyle bakalım bitireceklerine. 12 maçta 7 gol. 2 maçta 1 gol atmış. Burada aslında bu adam daha çok gol attı ama şöyle bir şey. Burada önemli olan golleri değil, en iyi iki forvet. Evet, burada aslında pek bir rank farkı yok. Victor Roque'de girip bitiriciliği yüksek olduğu için bunu bu şekilde kullanabilirsiniz. Böyle de iki rank pek de umursayacağınız bir şey olmamalı burada. Ofansif orta saha kilit oyuncu kesinlikle olsun. Burada sağlara 3 tane bak şu şekilde 3 tane ofansif orta sahada koyabilirsiniz. Güçlü oyunculara bahsediyorum. 2 yönlü orta sahada koyabilirsiniz buraya. Gerekirse defansif orta saha bile koyabilirsiniz. Ama buradaki ofansif orta saha çok değerli. Ofansif orta sahanız yoksa eğer buraya iki yönlü orta saha koyun en azından. Evet, ofansif orta saha kadar değerli katkıda bulunmaz belki ama en azından bu şekilde ve en güçlü ofansif orta sahanızı ortaya koyun ki burada gol yüzdeniz artsın, daha faydalı olsun. İşte o da 14 maçta 8 asist, 13 maçta 8 asist gibi katkılarda bulunmuşlar bize. Şöyle güçlerine bakmaksızın şöyle kurduk. Evet, burada sağ bek ve sol bekimiz var. Çok iyi. Tam bu taktik için bir takım olmuş. En güçlü defansım tam göbekte olacak. Diğerleri sağda solda olacak. Bakın burada önemli olan dengeli bir takım. Dengeli takım ne demek? Şimdi burada gördüğünüz gibi mesela 112, 114, 115, 113. Evet, burada 109 size dengesiz gelebilir ama yakın şey. Ama burada siz burada 85'lik, 90'lık, 95'lik oyuncu koyarsanız burada bir sekme olur. Burada bir evet yenilmez çünkü neden? Burada orta saha Desteği de aldınız ama burada özellikle kanat beklerinde düşük oyuncu varsa bence bu taktiği kullanmayın. 4-5-1 gibi taktiklere geçin. Burada mesela 112, 114, 115, 85 olmamalı. 90 olmamalı. Burada dengesizlik varsa takım sekmeye başlar. Ve en kötü bak bu dizilimi yaptığınız kaleciniz 85-90 olmamalı. 100 kurtarır ama 85-90 olmamalı. Anladınız değil mi? Dengesiz takım. Mesela bu kadar güzel bir takım kurup da forvetleriniz 85-90 olmamalı. Dengeli takım her zaman kazandırır. Bu 4-3-3'de kazandırır. 5-3-3-2'yi de 4-5-1'de dengeli takım. Sağlam takım her zaman sizi bir tık öne geçirir arkadaşlar. Bilginiz olsun. Geldik burada hemen içerik olarak tabii ki kontratak oynayacağız. Burada iyi dinleyin. Kıpkırmızı hakemde agresif. Hatta şöyle yapın siz. Siz riski sevmiyorsunuz. Tüm kırmızı hakemler, kırmızı, kıpkırmızı, turuncu hakemlerde agresif, diğerlerinde mavi, yeşil, sarı hakemde çok agresif kullanın. Şöyle söyleyeyim, bir tık riski alın, kıpkırmızı hakem harici. Daha fazla baskıyla, yani hakem baskısıyla oynayın diye tavsiye ederim. Tabii ki seçim size ait. Normali agresif oynamanız. Bir tık daha kazanmanızı arttıracak şey çok agresif oynamanız. O da kırmızı, kıpkırmızı değil. Kırmızı, turuncu hakemde çok agresif. Kıpkırmızı hakemde kesinlikle normal agresif oynayın. Yoksa çat diye kırmızı kartı yersiniz. Bilginiz olsun. Orta saha defans yardım şekliyle oynayacağız bunu. Yine burada 36, 27, 73. Evet. Gayet güzel bir formasyon 5-3-2 için ideal burada. Çok da fazla geriye yaslanmadan atak olarak gayet güzel bir taktik. Şöyle söyleyeyim size hemen. Defans anlamında orta saha defans yardım ettiği için defansa gelen rakibi kilitliyoruz burada. Bu şekliyle. Bunu ne zaman kullanacağız? Rakibiniz çok iyi bir menajerse, altını çiziyorum, tanıdık biridir, huyunu suyunu biliyorsunuzdur. Mesela size şöyle göstereyim hemen örnek. Ben şu ligde beni sağ olsun çağırdı burada özel arkadaşlarım, özel kardeşlerim. Beni liglerine davet etti. Tabii ben küçümseme değil aslında. Burada hani rahatlıkla evde deplasmanda taktiklerime güvendiğim için 4-3-3 oynadım. Burayı ya 4 ya 5 ya da 6. bitirdim. Yanlış hatırlamıyorsam. Öyle bir şeyler bitirdim. Hatırlayan özel arkadaşım varsa lütfen yazsın. Gördüğünüz gibi burada gol kralı bizde Mbappe ve Zirke var. Sonra rakipleri tanıdığım için onlara göre taktikler uygulamaya başladım. Neden? Bu halde? Çünkü rakibe göre taktik yaptığım için. Anladınız mı? Siz de takımı, taktiği, rakibi biliyorsanız özellikle yapmanız gereken şey rakibe göre taktiği ayarlamak.
Burada 4-3-3 fake çok önemli. Rakibe bu güzel oyunculara 4-3-3 fake'i verin ama dikkat edin, OSM bazen bug'da kalıyor. Siz içeriği değiştirseniz de son saniyeler geri ilk haline alabiliyor. Buna dikkat edin. İki kere kontrol etmenizi tavsiye ediyorum sizlere. Çok başıma geldi ve çok canım yandı. Sizinki de yanmasın. Evet. Şimdi burada dikkat etmeniz gereken, dediğim gibi rakip iyi bir rakipse siz ondan 3-4 rank üstün olsanız bile rakibin 4-3-3'ü, 4-5-1'i, 4-2-3-1 çok sağlamdır. Ona karşı direkt 3-4 rank yüksek olsanız bile mutlaka 5-3-2 ile uygulayın. Normal rakiplerinize direkt eşitten baz alarak 10 rank düşük olduğumuz hale kadar evde, deplasmanda rahatlıkla uygulayabilirsiniz. Rakibin taktiği ne olursa olsun. Deplasmanda ise arkadaşlar yine burada çok iyi bir menajerse 4 rank, 5 rank'a kadar yüksek olduğumuzda 4-3-3, 4-4-2 gibi taktiklerle gelen 4-3-3 fake vereceğiz. Direkt bunu yapıştırıp da geçeceğiz. Keyfimize bakacağız. Puan ve puanlar alırsın, mağlubiyet almazsın. %90 puan ve puanlar alır. Gayet de güzel net taktiklerden, arkada yeni kardeşlerimizin dediği şekliyle meta taktiklerden bir tanesi. Meta taktik tabi neye göre meta? O da değişir. Tabi mesela şöyle bir şey, yenilmezlik taktiği gibi düşünebilirsiniz. Mesela yenilmezlik taktiği diye dalga geçiyor mesela bazı insanlar ama onu asla izlemiyor. İzlemeden dalga geçmeye çalışıyor. Kim yenilmiyormuş diye öğreniyor. Gir bakalım neden yenilmiyor, niçin yenilmiyor. Ben Hamza Ayaz. Mükemmel güzel bir 532 Mayıs güncelle karşınıza geldim. Ne yapıyorsunuz? Like atın, abone olun, paylaşın, yorumlara gelin. Ama yorumlar şu olmamalı arkadaşlar. Hala bu içeriklerini komple kime neye karşı söylediğim halde şuna karşı kullanayım mı? Gücüm bu, bu olsun değil. Sen anlaşırsın. OSM adına kafana bir şey takılıyordur. Oyuncu sorabilirsin. Bunları hepsini özetle cevap veririm ama yani artık ben şu klasikleşmiş 110 110 403 geli ne kullanayım gibi saçma sapan sorular artık saçma sapan geliyor çünkü ben burada detayıyla anlattığım halde dinlenmiyor. Gelip de direkt ben adama diyorum ki mesela evet şu 4-3 A senin işini görür. Gelip de direkt durdurup sayılar alıp çıkıyor ve o video izlenme 2 saniye gidiyor. Bu da o izlenme ortalamasını direkt çökertiyor. Neden kendime zarar vereyim? Ben emek veriyorum. Sen de emek ver. İzle, like at, abone ol. Ne yapıyoruz? Devamı geliyor. Atlama, patlama, devamı gelsin.